Hayallerine dokun.
Selamlar sevgili geekler. Her geekin külliyatında kesinlikle bulunması gereken Star Trek'in, bilmiyorum biliyor musunuz ama 50. yılındayız. Aynı zamanda bu sene Star Trek'in yeni filmi de geliyor. Hatta bu ayın sonuna doğru gelecek olan Star Trek Beyond. Bakalım Star Trek külliyatına uygun bir yerden, kaldığı yerden devam edecek mi? Biz de bunu artık sitemizde ve kanalımızda ayrıca konuşuruz. Konuşacağız tabii ki gelince. Bunlara ek olarak Digiturk bu ay muhteşem bir şey yaptı ve de 12 Ağustos 31 Ağustos tarihleri arasında göstermek üzere Moviemax Star Trek HD diye bir kanal açtı. Kanalda bize Star Trek'in orijinal dizisinin, klasik serinin yani tamamını, bütün filmleri ve de ekstradan çeşitli Star Trek belgesellerini göstereceğini söyledi. Biz de bu vesileyle durduğumuz yerde boş boş durmayalım dedik çünkü biliyorsunuz çok boş duruyorduk. Ve de şöyle bir her döneme ait olan Star Trek'ten birer tane film seçip o filmleri konuşalım istedik. Klasik döneme ait, yani Mr. Spock'lı Kaptan Kirk'lü döneme ait filmler arasından da Wrath of Khan, yani Türkçe'ye bizimkiler nasıl çevrilmiştir bilmiyorum ama biz nasıl çevirelim?
Khan'ın gazabı.
Khan'ın Gazabı adlı filmi şöyle bir konuşacağız. Çünkü Khan'ın Gazabı böyle başka yerlerde en çok bahsedilen, bütün bu 6 film arasından en çok dile gelen, aralarında en popüler olmuş, sağda solda en çok parodisi yapılan, referansı verilen film diye biliyorum. Yanlış biliyorsak artık Allah belamızı versin. Ama yani azıcık da olsa araştırdık. Herhalde doğrudur. Wrath of Khan beyler, baylar, sizce nasıl bir film? Star Trek'te yeri nedir? Ve genel olarak ne düşünüyorsunuz? Hayat hakkında değil yani film hakkında.
Star Trek'in ilk filmi. Yani işte Motion Picture, yani Star Trek The Motion Picture, bayağı Star Trek filmi ismindeki film.
Motion Picture ismi olan. Evet. Aynen.
Biraz daha böyle Arthur C. Clarke kafası bir bilim kurguya gittiği için, yani hafif böyle mistik, hafif işte dünyayı sorgulamacılı, evreni sorgulamacılı bir kafaya gittiği için yine hayranlar arasında çok tutmuştu ama Star Trek isminden bekleneni sağlayamamıştı çok. O dönem arkasından gelen Wrath of Khan hem de klasik serinin daha böyle nasıl diyeyim, bir problem var, o bölüm onu çözüyorlar işte Monster of the Week ekolüne daha uygun bir şeyde çıktığı için çok bomba bir film oldu.
Hı. Hı.
Bir de kötü adamı çok karizma ya filmin. Yani
Evet yani.
Kendine has diyelim.
aynen. Ben çok beğeniyorum kötü. Ricardo Montalban abimizin oynadığı ki ben onu ilk şeyde keşfetmiştim bu arada. Ya bu film ben 15, bu ismi ben 10 senedir 15 senedir unutmuyorum. Çünkü ilk bu Kanal D'de Çıplak Silah filmleri yayınlanırdı ya.
Hı.
Çıplak Silah filminin birincisinin kötü adamı da bu abi, tamam mı?
Aa doğru, evet doğru.
Evet.
Ve böyle ben o Çıplak Silah serisine çok hastaydım. Onu açıp açıp izliyorsun. Leslie Nielsen bir de bu Ricardo Montalban, tamam mı?
Hı.
Böyle açılışta kocaman yazıyor. Diyorum lan bu nasıl bir isim ya? Yani anladın mı? İsimde de bir ağırlık var yani falan. O abiyi tekrar bu filmde izlemek çok da keyifli oldu.
Khan ilginç bir tipleme, bir karakter hakikaten. Şu bilgiyi bir hızlıca geçelim. Orijinal seri 1966'da başlamış bir seri olmakla beraber bu filmin tarihi 1982. Yani Star Trek aslında uzun bir dönem böyle ara vermiş, popülerliğini sonradan yakalamış bir seri, bir dizi. Bütün o spin-off'lar, ekstra filmler falan o popülerlik yeniden yakalandıktan sonra çıkıyor. Bunu şunun için ekstradan söyledim. Mesela dizide olan bir karakter Khan ve aynı oyuncu oynuyor zaten. Ama arada çok yıllar olmasına rağmen tekrar gelip adam mesela oynamış. Bu bence enteresan bir şey. Ki şöyle bir enteresan bilgi de var. O dizinin, yani klasik serinin o bir tane Khan'la ilgili spesifik bölümünün devamı bu koca film.
Space Seed.
Evet, aynen. Yani o bölümü alıp da ona devam çekmeye film olarak, film konusu ne yapalım diye düşündükleri zaman ikinci film olarak buna karar vermişler.
Aynen.
Ve senin belki de o yüzden biraz dediğin gibi hani uzun bir dizi bölümü gibi olmuş bu bölüm hakikaten.
Şöyle, şimdi biz bu üç tane bölüm seçtik ya, birinci Wrath of Khan'la konuşacağız. İkinci de zaten First Contact'ı konuşacağız. Üçte de Wrath of Khan'ın hani versiyonu gibi olan Into Darkness'ı konuşacağız ama bu üçünü seçerken şöyle bir mantıkla seçtik, hani onu da söylemek lazım.
Into Darkness.
Wrath of Khan, Space Seed bölümünde o Üçüncü Dünya Savaşı, yani işte genetik meta insanlarla, hani güçlendirilmiş insanlarla normal insanlar arasında olan savaşın sonucunda ortaya çıkan Khan'ın neslini konu alıyor. First Contact o savaştan birkaç yıl sonra geçiyor. Into Darkness'ta aslında yine Wrath of Khan'a dönüyoruz. Yani bizim açımızdan bence keyifli olacak. Yani aşağı yukarı aynı bölümlerde aynı olayların yaşandığı 3 filme paralel bakıp üçünü de kıyaslamak çok keyifli olacak bence bu film
Doğru.
Ya bu yolculuk, yapacağımız yolculuk bu küçük evren içerisinde geçecek yani.
sürecinde.
Evet, bunu da çekim sırasında fark etmiş olmamız bizim becerebileceğimiz bir şey ancak.
Yok, bana sorsanız ben anlatırdım.
<laughs> Keşke çekimden önce bize de söyleseydin. Neyse, Wrath of Khan yani dönemine göre de konuşabiliriz. Şimdiye bakınca da filan nasıl bir film sizce arkadaşlar? Böyle tertemiz.
Tertemiz ya. Yani
Ya ben de tertemize katılıyorum. Yani bu filmi al, özel efektlerini biraz daha hani işte tabii yani eskiliği belli oluyor. Onu biraz arttır. Şimdi gitsem izlerim gayet ki. Suicide Squad'dan iyi. Yani <laughs> öyle söyleyeyim.
Yani Star Trek'in böyle enteresan şey bir havası var her zaman. Yani böyle hatırlayınca işte uzay aksiyonu diye hatırlıyorsun ama aslında oturup izlediğin zaman aksiyon sahnesi pek olmuyor bile doğru düzgün.
Olunca da çok iyi olmuyor zaten.
Uzunca çok iyi olmuyor evet, yani böyle biraz sabit duran, sakin duran. Böyle yani şeyi bile mesela ben hani tekrar bir izlerken düşündüm.
Evet.
Kullandıkları silahlar bile o hani şeyler var ya. Phaser'lar. Yani onlar uzaktan kumandaya benziyor. Yani böyle hani artist, karizmatik, o bakın silahıma diyeceğim bir şey bile değil.
Evet. Aynen.
efekte falan hiçbir zaman o kadar kasan bir dizi değil. Biraz daha Ve yani film serisi değil, biraz daha vizyon, işte hakiki bilim kurgu ya Star Trek. Yani hani hep böyle Star Wars'la Star
Değil mi?
Hmm.
Trek'i, Star Wars'un da tabii ki bir felsefesi var ama Star Trek gerçekten hani insanlığın nereye gitmesi konusunda yol gösteren bir rehber olarak alınabilir bence.
Hmm.
Hep böyle bakıyorum ben Star Trek'e.
Bir de zaten Star Trek'in işlediği konular biraz daha aslında günlük hayatta insanın başına gelebilecek yerle, yani konular, öyküler değil tabii ki, hiçbirimiz uzaylılarla karşılaşmıyoruz da.
Ultra insanlar bir gün gelip gemimizi kaçırırsa ne yapmalıyız?
<laughs> Ama uyduruyorum mesela senden işte biyolojik olarak daha iyi birisinin, daha üstün birisinin senden daha çok şey hak ediyor mu? Senden daha üstte olmalı mı? İşte onu mesela Khan karakterinin egosu, onun işte böyle sürekli ben olmalıyım, ben şöyle güçlüyüm, böyle üstünüm falan diye takılmasıyla uğraşıyor mesela.
Direkt faşizmi sembolize etmiyor mu yani diktatöryel düzeni? Ki
Olabilir.
Yani o.
zaten hani Khan'ı da daha çok işte Napolyon, ondan sonra Cima, işte bilmem ne Han,
Hı hı.
Sezar mezar.
Hiç o örneklere gerek yok abi.
Sezar vesaire.
Bence Khan ve Khan'ın o ırkı aslında Star Trek tarihçesindeki bu 3. Dünya Savaşı kabul edilen şey de işte hani felsefe kasacaksak ki bence bu tarafa çok devam etmeyeyim çünkü bayar milleti. Nietzsche'nin şu Übermensch mantığı vardır ya, işte Übermensch mantığının altına sen 2. Dünya Savaşı'ndaki Nazileri de hani onların Aryan arayışlarını da sıkıştırabilirsin.
Bu arada yani Khan'ın ekibi de ap arayan değil mi yani? Hepsi sarışın sarışın kaslı adamlar yani.
Valla Khan bence Khan hakiki Aryan bu arada. Çünkü Aryanlar Hintli bir ırk ya aslında, anladın mı? <laughs> Yani.
Ama burada şöyle bir şey var. Mesela orijinal dizide onun altını çiziyorlar. Orada belli ki bence böyle Alman şeyi yapmayalım diye bütün milletlerden bir toplama grup yaptıklarını mesela altına özel olarak çizmişler aslında.
Evet.
O da biraz Star Trek'in gelecek portresinin her zaman işte yani millet ayrımından arınmış, çeşitli ayrımcılıklardan ayrılmış bir havası olmasından kaynaklanıyor.
Evet. Ben bu klasik seride şeyi çok seviyorum. Yani klasik seriyi ben açıkçası son birkaç yılda izledim. Zaten son 4-5 yıldır yani. Böyle hani çocukluğumda izlediğimde unuttum veyahut da hey gidinin 70'leri diyecek yaşta değiliz ama.
Ben çocukken yani hayal meyal görüp geçiyordum açıkçası. Küçük kafam basmıyordu küçükken.
Aynen.
Yani küçükken dedim ben ortaokulda işte Next Generation'ı biraz biraz televizyondan izliyordum
Şimdi hmm,
Evet işte öbüründe çok çocuktuk.
ama bizim küçüklüğümüze Next Generation denk geldi.
Öbüründe çok küçüktük yani.
bu original series'i izlerken şeyi çok beğendiğimi fark ettim ya.
Şunu değil mi?
Bu original series'i işte McCoy'uyla, Spock'ıyla, Kirk'üyle.
Ve de sığmadığı için koltukların arkasına koyduk ama inanın diğer karakterlerin de fotoğrafı vardır.
Uhura, Chekov falan filan hepsi var yani.
Hani görün bak Digiturk ne kadar büyük bir iş yapmış yani. <laughs> Oradan şey yapın. Yani klasik seri izlerken şeyi çok seviyorum abi. Next Generation ve Next Generation'dan sonra gelen Star Trek serileri ki hiçbiri aslında Next Generation'da TOS kadar popüler değil, yani bilinir değiller, çok bilinmiyorlar o kadar. Onlar daha hard science fiction. Hard science fiction'dan kastım işte yakıt yeter mi?
Hmm.
İşte frekansımız tutar mı? Anladın mı? Böyle işte uzayda bilmem ne olur mu? Yani böyle uzayın bir takım unsurlarını, fizik kurallarını bir öykünün içerisinde bir fonksiyon olarak daha çok tutuyorlar.
Hmm.
Halbuki The Original Series'in şeyinde de mesela yayınlanan ilk bölümlerine bakarsın. İlk 5 bölümde iki kere tanrısal neredeyse güçlere sahip karakter çıkar ve biraz şeyi sorgular. Daha felsefi. Yani yine bir science fiction.
Biraz hatta sosyolojik falan sanki değil mi?
Aynen. Daha felsefi.
Böyle antropolojik gibi illa gidip de başka toplumlara gidecekler onların.
Aynen.
Mesela ben hayal meyal çok orijinal seriyi süper hatırlamıyorum. Çok hayal meyal hatırladım, şey izliyorum. Bir bölümde bir gruba gidiyorlardı bir gezegene, oradaki insanlar ilaç kullanmayı istemiyordu mesela.
Hmm.
İşte onları ikna etmeye falan çalışıyorlardı bir şey bir şey.
Aynen. İşte biraz 60'larda politik olarak, siyasi olarak konuşulan şeylerin hani böyle gönderme, yansıması biraz ele alınıyor. Biraz böyle ne bileyim işte bir insana sınırsız güç verirsek o acaba iyi mi olur, kötü mü falan gibi böyle ibadullah sorular ele alınıyor falan.
Hmm.
Ama bir yandan da işte böyle kaptan oradan bir artistik peşinde McCoy ile Spock'ın şey atışmaları. Bu filmde de gerçi biraz hadi filme dönelim bu arada. Şey Star Trek övmekten filme dönemedik. Yani şey muhabbeti bu filmde de oluyor ya böyle. İşte Spock gayet cool böyle işte bilmem ne bilmem ne olursa işte orada kıçı çıkar konuya böyle aşırı hakim. McCoy de hep böyle sen nasıl bir adamsın işte yazıklar olsun iyice robot oldun başımıza falan. McCoy de hep böyle mahallenin şey abisi.
Bu arada McCoy ile Spock inanılmaz tartışıyorlar yani.
Evet.
O klasik bir şey ama evet.
Her dakika o çok klasik bir şey zaten. Bu filmde de çok çok keyifli vermişler. Ben yani Star Trek'e ne yazık ki geri çekeceğim bizi.
Tamam.
Çünkü yani bu sırf bir şey
İster istemez biraz genel konuşuyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar.
yani bu böyle bir Star Trek uzay keşfinin de ötesinde insanlık ve yani insanın kendini keşfi, işte Next Generation'da vesairede data ile bu hayvan gibi veriliyor. Data durmadan ben işte gelişmeyi keşfetmeye çalışıyorum vesaire. Ivır zıvır diyor ona. İşte kaptanın Kirk'ün kendini geliştirmiş olması, işte Khan'da mesela en başta Kirk işte amiral olmaktan dolayı rahatsız.
Hı hı.
Ve yani hani bir insanın büyümesi ve gelişmesiyle ilgili de bir sürü mesaj veriyor film. Ve hani onun olması gereken yerin aslında hep kendi geliştirebileceği, kendi maceralara atabileceği gemi olduğu ortaya çıkıyor bu filmde.
Hı.
Yaşlılığı üzerinden bu mesaja götürüyor bizi film. O çok hoşuma gitti yani.
Adam aksiyon adamı. Masa başı göreve konulunca işte dellenmiş yani.
Aynen öyle yani.
Çok da standart bir durum.
Büyümek için masa başı büyümek masa başı iş değil. Yani insan ekibiyle birlikte maceralar içerisinde de büyüyebilir mesajını iyi bir şekilde veriyor film bence.
Hmm. Ya büyüme konusu şeyde ilginç. Filmde zaten genel bir tema olarak böyle büyüme, ölme falan böyle şey alt mesajlarda çok işleniyor bence bu arada. Yani bir ana hikayenin yanında zaten filmin sonuyla da beraber ölüm konusu bence hiç fena işleniyor diyemeyiz yani.
<laughs>
Şey hiç konuşmadık bu arada. Biz bunu spoilerlı mı incelesek spoilersız mı şimdi?
Spoilerlı inceliyoruz canım.
Spoilerlı canım
Allah Allah.
Arkadaşlar spoilerlı inceliyoruz.
1980.
Kapatın. Kapatın çünkü 60'larda neyse yani filmi izleyin zaten.
<laughs>
Digiturk'ten izleyin diye anlattık bu kadar da.
Mesela Khan karakteriyle bizim Kirk karakterimiz arasında bir işte hep çekişme var gibi bir hava yaratılıyor zaten. Özellikle Khan gemiyi iyice ele geçirip kaptan gibi oturduğu bunlar işte ekrandan konuşmaya başladıkları zaman hani iki azılı rakip Gibi bir şey var aralarında. Ben bunu şöyle kayda değer buluyorum. Yani Star Trek ekibinin karşısına çıkan alelade bir villain değil de bu aynı zamanda hakikaten Kirk'ün sahip olduğu bir tık kendini beğenmişlik, kendine fazla güven, işte lambur lumbur olaylara dalma, bir şeyleri çözmek için gerekirse hile bile yapabilecek kadar kendini üstün gören tavrının daha da manyaklaşmış hali gibi bir şey Khan. Yani bana hep sanki Kirk Khan'a bakıp da işte ulan ben de hani bu kadar bokunu çıkarabilirim, dikkat edeyim dersini çıkarıyor gibi gelir mesela bana.
Hmm.
Bilmiyorum, siz böyle bir şey düşündünüz mü açıkçası izlerken?
Valla Khan'dan ben şeyi çok alıyorum. Magneto herif. Yani şu açıdan söylüyorum.
Değil mi? Doğru.
Hı.
Üstün insan. Zaten üstün insan bu arada.
Evet.
Hani şey değil. Hani kendini üstün buluyor değil. Herif üstün bir insan.
Evet, bu konuda varsayımsal bir şey yok.
<laughs> Yani evet hani adamın şeyini bol koymuşlar.
Doğru yani.
Ispanağını <laughs> vitaminini bol koymuşlar. Üstün insan. Ve şeye çok darlanıyor o yüzden. Kirk de düz insan ya. Kendisini yenmiş olduğu için
Kesinlikle yediremiyor bunu
Aynen.
nefret etmiş yani.
yani.
Herif ölümüne nefret etmiş yani. İntikamını alacağına bu filmde bassa gitse bir yerde bir tatil köyüne yerleşip bir ömür yaşayabilecekken.
Ki durmadan böyle yanına geliyor ya bir tane adam.
Ha.
Abi yani söyleme olmaz yani gidelim mi?
Abi gel gidelim. <laughs> Aynen aynen.
Böyle bir de çekine çekine 50 kere söylüyor.
Aynen. Bir de abi.
Adam da <clears throat> bu da Khan.
Tabii o şeyin Çekovların gemisini ele geçirdikten de ele geçirince dediğin gibi çekip gidebilirler ama illa işte Genesis makinasını.
Hmm. Tabii abi koca galaksi nereye gitsen bir de rahat rahat yaşarsın. Süper adamsın ya sen.
Evet.
Senelerce öbür adamlar aç susuz kumda fecaat vaziyette yaşamışlar.
Ha.
Herifin intikamı yüzünden hepsi bok yoluna gidiyorlar yani.
Ya şey ilginçti bu arada. Chekov'ların gemiyi ele geçirme Destiny mi? Yok Destiny değil ya.
Reliant.
Reliant ha.
Reliant.
Reliant da ne karizma isim. Neyse. O kulaktan böyle şeyi sokarak yürüyorlar ya.
Hmm.
Çok ilginç yani.
Ay.
Çok da iyi yapmışlar o böceği bu arada. Yani
Evet, süper.
Vıcık vıcık vıcık.
yılına göre böyle topraktan çıkarıp falan diye böyle vurup öldürüyor.
Evet.
Ha.
Arasından böyle küçük yavrularını alıyor falan. Ben o sahneyi izlerken şey dedim. Yani normal yani klasik seride gördüğümüz bir çıt daha kolaya kaçmacılık yani yılıyla falan alakalı bir durumdan ötürü bayağı buna uğraşmışlar yaratığa ve gayet de itici ve insanı rahatsız da ediyor, bir de kaskların içine koyuyorlar falan. Böcek de direkt kulağa yürüyor yalnız. Kulağa
Hmm.
Evet, vırcık vırcık vırcık.
kaçan diye böcek vardır ya zaten.
O kadar huylandım ki ben ondan.
Aynen aynen. Hmm.
Bir de yani daha sonradan Chekov'un kulağından da çıktığı sahnede de iğrenç vırcık vırcık.
Aynen.
Diye düşüyor böyle.
<laughs>
Ya bir de orada şey ilginç tabii. İşte Khan diyor ki hani bunu diyor kulağınıza koyacağım. O zaman diyor işte laf dinler hale geleceksiniz falan diyor. Şeyi merak ettim. Yani niye o zaman herkesin lafını dinlemiyorlar da sadece Khan'ın lafını dinliyorlar gibi. Ortaya kıl bir soru geldi benim izlerken ama cevapsız da kalabilir bu soru. Çok önemli değil yani.
Ama diğer karakterler zaten herhangi bir şey söylediğini görmüyoruz ki. Belki onlar da arada şu bezi getir falan dediğinde <laughs> laf dinliyordur yani.
Sonra zaten elemanlar şeyde kopuyor ya. Kirk'ü vurun falan diyor da Kirk'ü vurun deyince dinlemiyorlar ya. Çünkü Kirk o kadar karizma ki.
Ha evet.
Kirk'ü kim vurabilir abi? Kirk. Bu arada yani Kirk egosuyla kazanıyor bayağı bir yerde aslında. Kirk'ü vurur.
Her zaman.
Başkası olsa vurur Kirk ama o kadar karizma bir abi ki Beyin kontrol altında bile Kirk'ü vuracağına adam kendini öldürüyor abi.
Ben orada evet en çok ona üzülüyorum. O zenci pilot şey kaptana üzülüyorum. O mesela Chekov filan yani o zenci kaptanın filmi olsaydı bu o hayatta kalıp Chekov ölecekti mesela.
Kulağından kaçıyor onunki.
Ama bizimki ev filmi diye daha alt rütbeli Chekov hayatta kalıp öbür kaptan <laughs> diye ölüyor.
Tabii.
<laughs> Yazık.
Yalnız kaptan da kendine full sıkıyor ha. Azıcık yani küçük küçük sık da bayıl bari yani.
Evet yani. Evet ya.
En büyüğünde sıkıp kendini niye toz ediyorsun abi?
<laughs>
Hardcore, hardcore bir kaptan abiymiş o yani.
Öyle. Abi zaten Star Trek'te bizim yedili haricinde bir karakter gördün mü onu genelde ölsün diye koyduklarını biliyoruz. Üzücü oluyor.
Ama bak şey ölmüyor. Kanlı kız var ya bir tane kaptan adayı.
Evet doğru.
Saavik.
Doğru, haklısın. Ya hepsi ölmüyor canım.
O ölmüyor.
Tamam, o doğru.
Savik'ten konuşmuşken şu Kobayashi Maru deneyini bir konuşalım bence. Kobayashi Maru.
Evet ya, Kobayashi Maru'yu tek geçen Kirk. Bunu bir kere daha öğrenmiş oluyoruz yani.
Aynen.
Spock yazıyordu değil mi şeyi? Kobayashi Maru'yu.
Aynen, o zaten yeni Star Trek filminde geçen bir mevzu. Orada o mevzu işlenirken ilk defa görüyoruz. Yani hep daha önce bunların bir anısı olarak anlatılıyordu bize. Burada da gene bahsi geçiyor. Oğluna falan anlatıyor.
Kobayashi Maru'yu görüyoruz ama burada ya. İşte en başta bir de patlıyorlar, ölü taklidi falan yapıyorlar ya bunlar yerde.
Ha doğru.
Testi gösteriyorlar bu filmde bize.
<laughs> Doğru, bunda da gösteriyorlar.
Bir de kasmışlar prodüksiyon yani, anladın mı?
Güzel.
Simülatör.
Bence güzel test ama bu arada. Yani şey açısından
Tabii.
Kesinlikle, kesinlikle kaybedeceğim bir sınav.
mantıklı. Ortasından çıkılamaz bir duruma sokunca hangi kaptan ne yapıyor filan.
Hmm.
Yani şeye baktım biraz ben o Kobayashi Maru'yu izledikten sonra girip Wiki'den biraz Kobayashi Maru'yu okudum. İşte başka hangi karakterler ona ne şey yapmış ya da işte Star Trek'in kitaplarında kitap karakterinin illa Kobayashi Maru testinde ne yaptı falan hemen böyle aktarılıyor filan. Böyle şey olmuş Kobayashi Maru biraz.
Hmm.
Yeni bir kahraman doğuyorsa o böyle Kobayashi Maru'da ne yaptı? Hani o bir şey karakteri tanıma şeyi olarak işte kendini feda mı etmiş? Herkesi yok mu etmiş? İşte oturup ağlamış mı? Yani anladın mı? Mesela şeyi okudum bir detay olarak. Scotty Kobayashi Maru testinde o kadar şey yapmış ki bir çakallık yapmış. İşte engine'lerle oynayarak falan. Scotty'yi ondan sonra mühendisliğe almışlar. Sen kaptan olma, mühendis ol, aşmışsın bu işi falan filan diye.
Hmm.
Yine fail etmiş ama yo herif zaten özellikle geçtim falan filan diyor böyle.
Yazık, pişman olmuştur.
Yani ilginç, her karakterin bir Kobayashi Maru testi geyiği var orada. O yüzden filmin sonundaki şey de bence çok iyi. Yani böyle Spock'ın en son ya Kirk işte bu da benim Kobayashi Maru testim <laughs> deyip öyle gidivermesi,
Ha, değil mi?
Ay.
çoğunluk için kendimi feda ediyorum demesi falan. Yani bence film şey açısından kendisiyle çok bütünlük içerisindeydi.
Ya bütün Star Trek'le bütünlük içerisinde o bence bir anlamda.
Ama bak tek alınca da yani şunu hani bu filmi izleyen herkes yani şey bu bölümü izleyenler için söylüyorum.
Evet.
Yani bu filmi tek alınca da ona Star Trek bayağı iyiymiş ha diyeceğim bir şey. Yani hiç bilmeden otur.
Tabii tabii.
Hiç Kirk Mörk tanımıyorsun kimseyi. Ya tabii ki çok eskilere gönderme var. Kirk'ün işte böyle yaşlılık. Evet ben artık emekli oldum ha, iyi falan halleri. İşte McCoy böyle içki getiriyor. Hadi kardeş bir oturalım da içelim. Sanki yekten ölmüş adam gibi böyle o davranışları falan filan. Hatta o şey falan çok komikti yani gemiye giriyor da böyle hadi bir teftiş turuna çıkalım falan. Hani böyle canı çekmiş ya, emekli abi gezdirelim falan tadında böyle.
Ay.
Sonra bin tane olay geliyor yine başlarına.
Yazık, bir de gözüne de gözlük veriyorlar.
Ha, değil mi?
<laughs> Orada lens takamazsın, gözün alerjisi var çünkü.
Ay evet ya. Onu da McCoy getiriyor, haber vermeden getiriyor. Al bunu gözlük. Gözlük bu. İşte.
Çaktırmadan.
Sonra takıyor arada.
Ha, o şeyde.
Ondan önce bir sahnede çünkü bir şeye adam akıllı bakamıyor, uzaklaştırıyor.
Hmm.
Kobayashi Maru testinden geçtikten sonra kız <laughs> bir şey okuyamıyor orada.
Aynen.
Böyle güzel ayrıntılar da var.
Ya aslında işte dizinin o filmler çıktığı zamanki arasında çok vakit geçmesi, arada başka dizi, yani dizinin sonradan o yakaladığı popülerlik bu Star Trek'in kendisine, ya özellikle Kaptan Kirk'ün kendisine de bir karakter özelliği katmış gibi geliyor bence. Mesela bu filmde de işte dediğiniz gibi eski amiral teftişe gelmiş, gemiyi çıkarıyor filan falan bir tip ya. Bunlar birazcık sözde gerçek hayatta olduğu gibi efsaneleşmişler birazcık.
Tabii.
Ki yani Kobayashi Maru muhabbetinde de öyle bir şey var yani onu bir tek o geçmiş. Aa falan filan gibi bir muhabbet.
Şey güzel tabii, o senin dediğine bir ek olarak hani Spock'ta mesela geminin kaptanı şimdi Spock olmuş.
Hı.
Kirk diyor ya, o şeyi kabul etmemeliydin, terfiyi kabul etmemeliydin. Hani senin tercihin tabii diyor ama kabul etmemeliydin.
Ha evet.
Aslında kabul etmeyip kaptan kalsa adam ne kadar güzel. Ama o da senin demin dediğin şey geyiği işte.
E tabi.
Yani büyümek terfi almakla bilmem neyle falan değil, daha fazla keşfetmek, daha fazla bir şeylerin peşine koşmak. O çok güzel.
Ve deneyimli olmak. Ya zaten filmin sonu da deneyime bağlanıyor.
Aynen. Aynen öyle bu arada. Çok güzel bir bağlama o. Yani herif tamam üstün insan bilmem ne falan filan.
Hı.
O anda teknik olarak da aşırı avantajlı. Ama öbürü de amiral lan artık yani.
Hı hı.
Hani böyle kaç tane şey getirmiş götürmüş falan. Deneyimiyle yeni veriyor herife.
3 sezon dizide oynamış yani.
Nereden baksan arada da 10 senesi var. Orada da gezdi desen o. <laughs> Yani bilim kurgu filmlerine baktığında ya inanç konusu çok işlenmez. Çünkü o galakside yoktur atıyorum yani. Ya böyle inanç konusu işlenir ama o galakside böyle işte sömürgeci bir takım ruhban takımı milleti kandırıyor falan gibi çıkar. Hani böyle iyi işlenmez. Şey çok ilginç yani Star Trek sonuçta dünyanın geleceğini ele aldığı için ne din konusuyla ilgili böyle din diye bir şey yok falan diye ne öyle adamlar çıkıyor. Ne böyle aman abi işte namazımız geç kalıyor falan ne o var, anladın mı? Yani böyle tam arasında bir de olması gerektiği tatta. Yani adam diyor ki ben Genesis diye bir teknoloji geliştirdim. Spock bile şey diyor, İncil'deki Genesis değildir herhalde diyor. İşte biraz sonra konuşurlarken McCoy şey diyor. İşte bu diyor basbayağı apokalips falan diyor. İşte İncil'den referans veriyor böyle falan.
Hı hı.
Ama bunları veriyorlar diye kimse de böyle kameraya bakmıyor. Din falan diyor böyle. Din konunun bir parçası olarak geçiyor. Bence bu Star Trek'in yaptığı nasıl diyeyim zarif bir şey. Yani propaganda yapmak değil herifin amacı. Bir hikaye anlatmak ya. Her şey eyvallah o yüzden. Yani adam ırklara...
Yok ya, bir taraf tutmuyor çünkü.
Aynen.
Propaganda gibi gelseydi bize hani o tarafı tutar bize onu hep aklardı filan ama onun yerine zaten bir konu veriyor, onu işliyoruz.
Aynen.
Sonra zaten Spock ölüp ölü gidince de hani Genesis filan umurumuzda olmuyor lan Spock öldü diyoruz yani açıkçası.
E tabi.
Aynen. Spock'ın ölümü Leonard Nimoy geçen sene öldüğünde de biz sayfada paylaşmıştık. Çok herhalde şey tarihinin yani geeklik tarihinin en kritik ölümlerinden bir tanesi şeyin Darth Vader'ın ölümü kadar böyle yani hatta akılda kalıcı bir şey yani.
Bir de kahramanca kendini feda ediyor diye aslında
Tabii canım.
E tabi.
bayağı.
Bir de kimseye de söylemiyor ya böyle.
Ve hakikaten ve filmde öyle bitiyor. Geri gelecek mi gelmeyecek mi, başka film olmazsa da Spock ölmüş olacak aslında yani bir yandan da.
Ya Leonard Nimoy benim bildiğim kadarıyla demiş ki yani bir Star Trek filminde daha oynarım ama artık beni öldürün yeter, sokakta yürüyemiyorum yani. Bunun iki tane kitabı var ya, I am not Spock ve I am Spock diye yani bir böyle hani artık bir yerde önce yıllar boyunca Spock'ı reddetmiş çünkü herif herkes sokakta görüyor.
Biraz tutarsız bir kardeşim.
<laughs> Spock falan diyor adama. Yani anladın mı? Adam sokakta yürüyemez olmuş. Ama bir 10 yıl falan sonra diyor ki okey, I am Spock, yani yapacak bir şey yok. Kabulleniyor rolünü. Ama diyor ki artık beni salın ya, ben öleyim diyor yani. Ölme şartıyla geliyor zaten bu filme ve senaryoya da hani nasıl öleceğine dair katkıda bulunuyor. Sonra bir sonraki film için diyorlar ki çok para var abi, ne diyorsun?
O da I am Spock <laughs> yapıyor.
<laughs> Aynen. <laughs> Yok yok, ama bir filmi kendisi yönetiyor zaten, geri döneceği filmi.
Ya evet, bu film kazandığı başarıyla bence projenin devamının gelmesine bayağı sebep olmuş, yol açmış olabilir zaten aslında.
Evet. Ama çok çok akılda kalıcı, çok güzel bir sahne. Yani bir takım durumlar var ortada. İşte hani kalkanlar şey olmuş, radyoaktif sızıntı var, işte şey Scotty kötü, o fenalaşmış, McCoy ona tedavi ediyor falan.
Hı. Da bıyıklı bıyıklı terli.
Ha.
Sanki böyle fazla Adana yedirmişler gibi fenalaşmış adamcağız.
<laughs> Sırf adam şey diye. Neyse o Spock'un o şey hali orada çok güzel. Hani kimseye de bir şey demiyor yani, anladın mı? Hani böyle işte kaptan bilmem ne bir şey bir şey olmazsa bilmem ne bir ölmez falan demiyor. Kalkıyor gidiyor.
Direkt yapıyor, direkt.
Gidiyor.
Eldivenlerini takıyor.
Remember çakıyor McCoy'un kafasına.
McCoy'a aynen. McCoy'la galugo ediyor. Aman abi giremezsin zehirli falan. Baba dur deyip omzunu sıkıp girip işini yani böyle, anladın mı? O hali bana çok kahramanca geliyor gerçekten yani. Sonra da zaten remember deyip böyle hık diye I will be your friend always. Bak ha, hatırlıyorum bir repliği.
Always.
Çok da sevdiğim, akılda kalan bir replik yani.
Siz Leonard Nimoy hani bir daha da oynamak istememiş falan diyorsunuz ama ben o Remember sahnesini sonradan karakteri geri getirme ihtimali yani ayakta tutmak için koymuşlar gibi geliyor bana. Ki yani bir sonraki film direkt Spock'la ilgili işte Search for Spock zaten o bölüm filmin adı. Yani o kadar da böyle tamam ya Spock'ı öldürelim bir daha da görmeyelim gibi bir karar alınmış gibi gelmemişti bana açıkçası hiçbir zaman.
Abi adam geri gelmese o sahne unutulup gidecekmiş. Öyle düşün. Yani onu koymuşlar tabii ki.
Orada Remember diye Spock'ı hatırlayalım diye.
<laughs> Aynen.
Remember.
Anısına.
Anısına.
Ben de prodüktör olsam öyle bir sahne koydurttururdum yani. Ne olur ne olmaz falan gibisinden.
Ne olur ne olmaz diyorsun.
Başka çok benim hoşuma giden bir detay. Steam'de oynamışsınızdır belki. FTL diye bir oyun var. Faster Than Light diye. Hiç oynadınız mı onu?
Yok.
İyi. Ben kanalda zaten bu aralar bir onun Let's Play'ini çekip koymayı düşünüyordum. FTL şey açısından çok güzel. Uzay gemisi savaşlarını böyle nasıl diyeyim, sayısal kapışma yani işte sen 30 vuruyorsun, o 38 vuruyor, onun kalkanın küçülüyor. Age of Empires tarzı böyle Bar küçülmesi değil de Star Trek'te, Star Trek'in 3 filminde de aslında konuyu ele alacağız. Stratejik dövüş. Yani işte adamın kalkanlarının olduğu daireyi lazerinde vuruyorsun da sen torpido sıkınca onun bilmem neler aktif olduğu için o çalışmıyor. Ama işte fazerlerini sıkıp kalkanını küçültürsen bilmem ne devre dışı kaldığı zaman bir şeyini vurabiliyorsun.
İşte gemiyi hareket ettiremiyor bilmem ne.
Yani böyle çok taktiksel bir uzay dövüşü var.
Hı.
Şimdi bu filminde onu çok güzel ele almışlar ki Star Trek'in aslında orijinal serisinde uzay savaşları çok fazla taktiksel ele alınmıyor. Çok nadir oluyor zaten. Bir işte vulkanlarla karşılaştıkları falan bir bölüm var.
Hı.
Onda çok iyi ele alıyorlar. Bir de bunda şey çok iyi. Yani Reliant geliyor. İşte Reliant hail ediyorlar. İşte Reliant cevap vermiyor bilmem ne. Hazır kalkanları kapalıyken tam motorların olduğu daireyi yani böyle zıt diye yandan lazerle açı veriyor herif.
Hı.
Sakat bırakıyor direkt koca gemiyi. Yani orada izleyen belki yani aksiyon sahnesi olduğu için izleyen belki şeyi kaçırıyordur. Abi vurdu, koskoca gemi sakat mı kaldı? Evet, yani tam odasından tam yerinden vurunca koskoca gemiyi sakat bırakabiliyorsun. O FTL oyunu da bu Star Trek'in yarattığı o şey kültürünü, yani doğru odaya lazer, fazer mi geldi, torpido, torpido attılar, kalkan kalkan geldi, lazer, anladın mı? Böyle bir taş kağıt makas dengesi döner ve sürekli geminin enerji seviyeleriyle ilgili. O şey çok işlenmiyor. Keşke daha çok işlense. Ya bu ben bir hani böyle bir makine mühendisi ve geek olarak söylemem gereken o gemide aman abi işte reaktör enerji kaçırıyor. Ne alacak ki? Yani anladın mı? Hani ona dışarıdan bakınca çok öyle işte, ama işte kalkanlar bilmem ne oldu kaptan. Hani böyle o teknik terimler çok zayıf geliyor ama aslında o gemi savaşlarının hele de en sonundaki şey çok iyi. Nebula'nın içerisine ikisi birden giriyor ya şey diye.
Ve işte olayları eşitlemek için giriyor zaten oraya.
Aynen. Yani herifler teknik olarak avantajlı. Nebula içerisinde kör dövüşeceksin.
Hı.
Khan'ın gemisi sağlam. Bunların iki sakat herif. Khan'ın da sakat olacağı yere özellikle herifi çekiyor falan. Yani o taktiksel şey kısımlarından ben çok keyif aldım.
Filmde Kirk'ün ve de işte Khan'ın o ciddi çekişmesini anlatan bir alt metin olarak Moby Dick var mesela.
Hmm, aynen.
O göndermeyi nasıl buldunuz?
Ya o gönderme bence ince, yani çok rahat kaçar.
En başta kitap var lan artık.
Onu ya evet başta
Böyle bildiğin.
Koca kitabı görmüyor musun?
kitabı görüyorsun da
<laughs>
Allah Allah.
şey çok güzel işte. Son ölürken ettiği laf işte şeyin Ahab'ın şey ettiği laf ya işte Moby Dick'e kendisinde ölürken ettiği laf ya From the depths of hell I spit at thee falan gibi böyle bir.
Hı.
Ben o sahnede şuradan merak ettim. Ne diyor lan bu spit at thee falan, bir anda adam tiyatroculuğunu mu hatırladı ölürken falan dedim.
Değil mi?
Açıp lafa baktım yani, anladın mı? Ne diyor? Niye bunu söyledi ki falan diye. Meğer işte Moby Dick'in sonunda hani Ahab'ın o kafaya taktığı Moby Dick'e ettiği lafmış. Bu da şeyi elinden kaçırdığını hissediyor ya orada.
Hı hı. Kirk'ün işte intikamını falan, evet.
Kirk'ü yine elinden kaçırdığını ya da kaçıramadığını, yani giderken bile hani Genesis'i çalıştırıyorum falan filan muhabbeti. O laf oraya çok iyi olmuş ve First Contact'ta da çok işimize yarayacak bu Moby Dick göndermesi. Yani çok güzel, çok güzel paralellikler çıktı bu filmler arasında bir de ortaya izlerken.
Evet, onda da var. Ya aslında Star Trek koca külliyatında eminim denizcilikle ilgili her şeye bir tane gönderme yapmışlardır bu arada. Onu da
E tabii
Tabii bu arada aynen.
söylemeden geçmeyeyim.
gemi ya.
Aynen.
Çünkü bu arada.
Ya çok dolu dolu yani şey, açıkçası Star Trek falan izlerken biraz şey oluyorum böyle.
Ne bileyim, keşke Star Trek vatanda millette daha böyle kat kat popüler olsa da oturup Star Trek bölümü çekebilsek biz sürekli diyorum yani. Şimdi bir Flash bir Arrow o kadar popüler değil diye ben de burada onun içeriğini üretemiyorum anasını satayım ama yani valla evet, aynen öyle yani, İnşallah biraz başlarlar.
Şimdi izlemeleri için milletin bir şans var elimizde yani. Oturun izleyin işte, veriyor Dijitürk.
Hepinizde olsa gerek Dijitürk.
Abi reklam aldın galiba sen.
<laughs>
Wrath of Khan filmi hakkında bizim konuşacaklarımız bu kadar. Bilerek çok fazla filmin içinde olup bitenlere girmedik. Filmi izlemek size hala keyif versin diye biraz daha bunun dış dünyalara olan yansımaları, işte kültürümüze, sosyal kültüre etkileri, katkıları filan bunlardan bahsettiğimiz böyle akademik muhabbet olmuş oldu. Siz Star Trek'i çok fazla izlemediyseniz başlamak, şöyle bir deli gibi baştan sona akıtmak için şimdi tam fırsatı. Nereden başlayacağım, nasıl izleyeceğim diye merak ediyorsanız aynı zamanda sitemizde Yiğitcan'ın hazırlamış olduğu bir neymiş? Maraton rehberimiz var. Bütün işte nereden izleyeceğiz, nasıl izleyeceğiz, neresini izleyeceğiz, önce sonrasını anlamak etmek için onu da okumanızı etmenizi tavsiye ederiz. Onun dışında her zaman olduğu gibi işte kanalımıza abone, sitemizi ziyaret, üye, bilmem ne, YouTube geyikleri filan fişmekan. Ve de
Kan!
yapmazsak ölürdük.